Herkese merhaba. Bilimsel ilerlemenin nasıl işlediğini hiç düşündünüz mü? Genelde aklımıza gelen şey şu, değil mi? Her yeni buluş bir öncekinin üstüne konulan bir tuğla gibi. Devasa bir bilgi kulesi inşa ediyoruz. Peki ya size bu harika resmin gerçeğin ta kendisi olmadığını söylesem? Hadi gelin bilimin bu pek konuşulmayan yönüne birlikte bakalım. İşte her şey bu meşhur sözle başlıyor aslında. Isaac Newton'ın bu müthiş ifadesi bilimin o en temel idealini özetliyor. Bilim birikimli bir süreçtir. Yani her yeni keşif kendinden önceki devasa bilgi birikimine dayanır. Ve bu fikir, yani devlerin omuzlarında yükselme fikri, yüzyıllardır bilim dünyasının adeta temel direği olmuş. Demek istediğim şu ki, hiçbir bilim insanı sıfırdan başlamaz. Herkes kendinden öncekilerin bıraktığı mirastan beslenir. İşte bu hikayemizin o mükemmel, ideal tablosu. Bu ideal sadece Newton'la da sınırlı kalmıyor tabii. Bakın, yaklaşık iki yüz yıl sonra Lord Rayleigh ne kadar önemli bir detaya dikkat çekiyor. Diyor ki, mesele sadece yeni bir şey bulmak değil. Asıl olay, o yeni bulguyu eski bilgilerle bir araya getirmek, aradaki bağlantıyı kurmak. Bilimi ileriye taşıyan şey işte tam olarak bu. Peki bu ideal pratikte nasıl işliyor? İşte burada devreye kanıt sentezi dediğimiz şey giriyor. Bu, geçmiş araştırmalardan çıkarılan dersleri alıp gelecekteki çalışmalara yol göstermek için kullanma süreci. Çünkü unutmayın, geçmişte sağlam bağlar kurmadan yapılan bir yenilik biraz havada kalmaya mahkumdur. Tamam, ideal tablo bu. Kulağa çok güçlü ve mantıklı geliyor, değil mi? Ama şimdi hikayenin yönünü biraz değiştirelim ve o can alıcı soruyu soralım. Acaba bilim günlük pratiğinde gerçekten de böyle mi işliyor? Aklınızdan geçeni tahmin edebiliyorum. Bir dakika, her bilimsel makalenin sonunda sayfalar dolusu kaynakça var. Sorun nerede olabilir ki? İşte tam da bu sunumun odaklandığı nokta bu. Çünkü her kaynakça listesi aynı amaca hizmet etmiyor. İşte en kritik nokta tam olarak bu karşılaştırmada gizli. Solda olması gerekeni, yani sistematik ve şeffaf yaklaşımı görüyorsunuz. Bu yaklaşımda konuyla ilgili mevcut tüm kanıtlar toplanır ve bir bütün olarak değerlendirilir. Sağda ise maalesef daha sık karşılaşılan stratejik yaklaşım var. Burada araştırmacılar tabiri caizse daldan kiraz toplar gibi sadece kendi fikirlerini destekleyen veya anlatmak istedikleri hikayeye uyan çalışmaları seçiyorlar. İşte bu ikinci yaklaşım çelişkili bulguları görmezden gelme riski taşıdığı için bilimin ilerlemesi önündeki en büyük engellerden biri. Bu idealin ne kadar yerleşik olduğunu anlamak için şu alıntıya bir bakın. Alanında uzman bir komite bile kanıta dayanmayan bir araştırma yapılmasını neredeyse imkansız görüyor. Herkesin beklentisi bu yönde ve bu beklenti birazdan göreceğimiz verileri daha da sarsıcı hale getiriyor. Peki gerçeği nasıl öğreneceğiz? Cevap, meta araştırma. Yani araştırmanın kendisini araştıran bilim dalı. Meta araştırma adeta bilimin kaputunu kaldırıp motorun içinde gerçekte neler döndüğünü görmemizi sağlayan bir araç.
İlk ve en çarpıcı kanıtımız işte bu çalışmadan geliyor. Araştırmacılar bin beş yüzden fazla yeni çalışma incelemişler. Ve bu çalışmaların her birinin daha önce yapılmış ve referans gösterebilecekleri en az üç, hatta bazen onlarca benzer çalışma olduğunu tespit etmişler. Şimdi size bir soru. Bu yeni çalışmalar, referans alabilecekleri onca eski çalışmadan ortalama kaç tanesini kaynak göstermiş olabilir? Şöyle bir tahmin yürütün bakalım. Cevap şok edici. Yalnızca iki. Evet, yanlış duymadınız. İster üç tane önceki çalışma olsun, ister yirmi tane, ortalama sayı değişmiyor. Yeni çalışmalar o devasa bilgi birikiminden ortalama sadece iki tanesini atıfta bulunmuş. Bu pek devlerin omuzlarında durmaya benzemiyor, değil mi? Durun durum aslında daha da vahim. Bu grafik gösteriyor ki incelenen yeni çalışmaların yarısından fazlası, yani tam yüzde elli beşi kendilerinden önce yapılmış benzer çalışmalardan hiçbirine referans vermemiş. Tek bir tanesine bile. Sorun sadece atıf yapmamakla da kalmıyor. Bakın, sistematik derlemeler bir konuda yapılmış ne kadar araştırma varsa hepsini bir araya getiren en güvenilir kanıt türüdür. Buna rağmen araştırmacıların yüzde sekseni yeni bir çalışmaya başlarken, yani çalışmalarının gerekliliğini kanıtlarken böyle bir derlemeden faydalanmıyor. Başka bir deyişle, çoğu zaman bu alanda gerçekten bir boşluk var mı sorusunu en doğru şekilde cevaplayacak aracı kullanmadan yola çıkıyorlar. Belki de bu sorun eskide kalmıştır diye düşünüyorsunuzdur ama maalesef öyle değil. Bu zaman çizelgesi tıp alanının en prestijli dergilerinde bile durumun on beş yıl boyunca neredeyse hiç değişmediğini gösteriyor. Araştırmacılar buldukları yeni sonuçları önceki çalışmaların oluşturduğu büyük resmin içine yerleştirmiyorlar. Bu günümüzde de devam eden kronik bir sorun. Peki, tamam da tüm bunların ne önemi var? Bu ideal ve gerçeklik arasındaki uçurumun somut sonuçları ne? İşte asıl odaklanmamız gereken yer burası. Sonuçlar hiç de soyut değil, aksine çok ciddi. Tekerleği yeniden icat etmek için boşa harcanan araştırma fonları. Zaten cevabı bilinen sorular için denemelere katılan hastalar. Ve en önemlisi, bütün bunların sonucunda yavaşlayan bilimsel ilerleme. Geçmişi görmezden gelerek aslında gelecekteki büyük buluşların önünü tıkamış oluyoruz. Çözüm aslında apaçık ortada. Araştırma kültüründe köklü bir değişim şart. Sistematik ve şeffaf bir şekilde geçmiş kanıtları değerlendirmeyi bir standart haline getirmeliyiz. Gerçek bir ilerleme için bu sadece bir seçenek değil, bir zorunluluk. Ve bu analizi sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Eğer yapılan yeni bir çalışma, kendinden önce atılan adımları görmezden geliyorsa, onlardan ders çıkarmıyorsa, biz ona gerçekten ilerleme diyebilir miyiz? Bu hepimizin üzerinde kafa yorması gereken bir soru.